Merhaba arkadaşlar, O Bir Türk kanalına hoş geldiniz. Bugün gene size Bigo'dan bahsedeceğim. Ve şu an zaten platformun içerisinden yayıncı portalından açıyorum. Arkadaşlar, Bigo'da yayıncılık ne anlama geliyor? Yayıncı olmak için ne yapmanız gerekiyor? Bunlardan biraz bahsedeyim. Öncelikle Bigo'da yayıncı olmak için bir tane ajansa girmeniz gerekiyor. Çok fazla ajans ve türevleri var. Benim şahsi görüşümce ajans ve ajansçıklar var. Burada biraz daha şey gibi, yani ilkokul, ortaokul, üniversite ya da lise gibi derecelendirebilirsiniz örnek vermem gerekiyorsa. Yani iyi bir ajansla iyi bir şekilde yayıncılık, iyi bir şekilde de Bigo'da yapacaklarınızı öğrenebilir ve bu öğrendiklerinizle de gerçekten de çok iyi yerlere gelebilir, çok iyi de paralar kazanabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şey neydi? Ajansa girmekti. Peki ajansa girmek için neler gerekiyor? Ajansa girmek için arkadaşlar, bulduğunuz ajans size bir link yollar ve bu link üzerinden size ön rezervasyon yapar. Ön rezervasyondan sonra size yayın açmanızı ve yayın açtıktan sonra da demonuzun alınacağını söyler. Demo almak için de şu işlemleri yapmanız gerekiyor. Şu an size göstermek istiyorum. Aşağıda chat'in altında üç tane çizgi var. Oraya tıkladınız. Orada ikinci sırada etiketlere tıkladınız. İkinci sırada herhangi bir etiketi seçiyorsunuz ve tekrar tıklıyorsunuz. Aşağıdan chat açıldı. Bunu siliyorsunuz. Örnek veriyorum ki ajans O bir Türk ajans yazdık, onayladık. Şöyle yüzümüzü kapatmayacak bir şeye çektikten sonra yine pozisyonumuzu alarak başlangıcımızı şu şekilde veriyoruz. Merhaba arkadaşlar, O bir Türk Ajans vasıtasıyla yayıncı oldum. Bigo Live'de yayıncılık yapacağım. Yaşım söylüyorum mesela. Yaşım yirmi bir, adım Anıl. Bigo'ya şu an İstanbul'dan giriyorum. E, reel hayatta da profesyonel dansçıyım gibi ufak bir info verdikten sonra ajans size teşekkür edip tamam deyip yayınınızı kapatabilirsiniz dedikten sonra bu demonuzu alıp Audition Control kısmına yolluyor. Audition Control'den demonuz onaylandıktan sonra artık resmi bir yayıncı oluyorsunuz. Resmi yayıncı olduktan sonra peki ajansın size katkısı, vasıfları nelerdir? Ajansın size buradaki katkısı bir paralelin arasında köprü kurmaktır. Yani sizle Bigo arasında. Peki nasıl oluyor bu? Şöyle oluyor arkadaşlar. Siz yayıncılığınız dönemince burada o ajansın içerisinde bulunuyorsunuz. Ve o ajans size yedi yirmi dört destek verebilenler var ya da bir iki saat belki ayda bir kere belki vermeyecektir gibi kompozisyonlar var. Başta dediğim gibi ajans seçimi çok önemli. Eğer ben kendi ajansımdan örnek vermek istiyorum. Başkasının ajansı beni ilgilendirmez. Bizim ajansımızda yedi yirmi dört devamlı WhatsApp grubunda sizi bilgilendirme ve adminler tarafından yönlendirmeler vardır. Bu köprü bağı dışında bu WhatsApp grubu size neler katar? Bir, kadın grubu olarak kadınların bulunduğu ayrı bir grup vardır. Erkeklerin bulunduğu ayrı bir grup vardır ve V I P yayıncılar dediğimiz ayrı bir grup vardır. Yani V I P yayıncılar sizden ayrı bir şey değil. Sadece çok yüksek kotalar yaptıkları için fazla bir şekilde ilerleme gösteren insanların ya da fenomen olan insanların çalıştığı kısımdır WhatsApp'ta bizle birlikte. Bunun dışında arkadaşlar resmi P K'lar, yarışmalar, Bigo'nun resmi bilgileri sizin anlayamayacağınız zaman biz sizlere bunları aktarırız. Yayın nasıl açılır? Kameranın duruşu nasıl olmalıdır? Tripod nasıl kullanılmalıdır? Sizi rahatsız eden insanlara nasıl davranmalısınız? Ya da destekçi nedir? Siz nasıl burada yükselirsiniz gibi birçok altı çizilecek olay ya da notta ya da puanda ajans size bunun desteğini sağlar. Ve siz bu yapılan analizlerden sonra ilerlemeye başladığınızda yayıncılığınız gerçekten de had safhaya ulaşır ve çok çok iyi paralar kazanabilirsiniz. Diyorum diyorum ama kime anlatıyorum? Yani arkadaşlar eskiden benim annem babam şunu derdi insanlara, hala da derler o kesim. Ee, işe gir, işe gir, inşaata gir, sigortalı ol, memur ol, sırtında sen, heh, tamam. Ya o devir geçti arkadaşlar. Yıl iki bin yirmi üç. Eğer biraz mentalitede kafanız ve zekanız çalışabiliyorsa emin olun ki dijital platformlarda kendi patronunu olduğunuz işinizi, yani yayıncılık yaparak ya da ürünler satarak ya da farklı mecralarda dijitalde para kazanabilirsiniz. Yani herkes inşaatçı olabilecek ya da her şey, herkes bir fabrika işçisi olabilecek kapasitede değildir. Bazen insanların aklı daha iyi çalışır. Bazı insanlarda o enerji, o lütuf vardır. Yani yayıncı olmak için minimaldeki en büyük şart çok basit. Güler yüzlü olmak. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz yayınıma. Hadi biraz muhabbet edelim. Biraz şaka kakara yaparız. Ondan sonra size ben bir şeyler anlatırım falan. Yani yeteneklerini ya da minimalde en fazla konuşmasıyla birlikte insanlara burada bir şeyler verebilirsiniz. Demek ki neymiş arkadaşlar? Bir fabrikaya girip de sabahtan akşama kadar çalışıp herkesin patronu sizin olduğunu düşündüğünüz bir ortamda canınız sıkılabilir. Tabii ben kimse çalışmasın demiyorum, etmiyorum. Ama aklı çalışan, zekası olan insanlar telefon app uygulamalarından para kazandıklarını tebliğ ediyorum. Neden siz de olmayasınız diyorum. Neden siz de yapamayasınız? Denemekten bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Yani deneyin. Ama denerken de bilgili olarak denemeniz sizin için ve sizden sonra gelecek ya da getireceğiniz arkadaşlarınız için en iyi olaydır. Bu videoyu çekmemin amacı da buydu. Sizler bilgilenin, sizler daha iyi anlayın, sizler yayıncı olduğunuz zaman kiminle nasıl çalışacağınızı ve yayıncılıkta nasıl ilerleyebileceklerinizi bilin diye çektim bu videoyu. Burada dediğim gibi bir yayıncı için en güzel şey kendini bilmesi ve çalıştığı ajansını benimseyebilmesi. Ajansı eğer gerçekten de destekvari ve bilgili, yani kimse yanlış anlamasın, cahil bir insan değilse size zaten burada gerektiğince ve gerektiğinden fazla bir şekilde değer gösterir. Sizi ilerlemenizi tayin eder. Onun için arkadaşlar yayıncılığı eğer düşünüyorsanız bana aşağıda yorumlarda bırakacağım. WhatsApp numarasından ulaşabilirsiniz. Ha bu arada kati surette on yedi yaş altı gelmesin. İşte on altıyım ama on yediye giriyorum sonra gün alacağım falan, böyle şeylere gerek yok. Gelmesin. Bizim ajansımızda herkes eşittir ama genelde oturup kalkmasını, muhabbet etmesini ya da kendi yetenekleri olan insanları ajansımıza davet ediyoruz. Gerçekten de benimseyip de bir kere deneyim kazanacağım diyorsanız buyurun bir deneyelim. Kazanıp kazanamayacağınızı kendiniz göreceksiniz zaten. Bu arada Bigo'da para alıp para çekme işlemlerinde kati surette Bigo ajansa vermez paranızı veya ajanslara yatırmaz. Ajans dediğim gibi sizin eğiticiniz, öğreticinizdir. Biz ajans olarak çalıştığımızda paramızı Bigo'dan alırız. Siz ajans olarak genelde çalıştığınızda paranızı Bigo'dan alırsınız. Bu nasıl olur? Banka hesabınıza veya Papara'ya Bigo günlük ya da günlük çekimlerinizi ya da aylık çekimlerinizi yatırır. Bu çekimleri de biz size nasıl çekebileceğinizi gösteririz ve siz bu çekimleri videolarda görüp kendi hesaplarınıza o şekilde aktarabilirsiniz. Bunun dışında üçüncü şahıslara hesabınızı vermezsiniz. Bunun dışında resmi bilgilerinizi beyan etmezsiniz kimseye. Bu bilgiler altın değerinde gerçekten. Bunların değerini çok iyi bilin. O bir Türk kanalı. Hayat size istediğiniz gibi gelsin. Kanalımı takipte kalın ve bunun gibi daha çok bilgili videolar istiyorsanız lütfen ve lütfen çevrenize paylaşın.